Biz kimiz? Biz Anadolu'da Oğuzuz. Orta Asya bozkırlarında Kıpçak, Doğu Türkistan'da Karlukuz. Kafkasların güneyinde Azeriyiz. Kuzeyinde Balkarız, Karaçayız. Aynı yerde hem Kumuk hem Nogayız. Karadeniz'in kuzeyinde Tatar, güneyinde Oğuz, batısında Gaguzuz. Moskova'nın doğusunda Tatar. Aynı yerde kah Başkurt, kah Çuvaşız. Sibirya'nın güneyinde Altayız. Hakası Tuvayız. Sibirya steplerinde Yakut değil Sakayız. Hazar'ın güneyinde İlhanlı, doğusunda Karahanlıyız. Tarihin değişik evrenlerinde Avrupa'da Hunlu, Anadolu'da Selçuklu, Balkanlarda Osmanlıyız. Biz eskiden Kaşgar'da Mahmud idik. Balasagun'da Yusuf Has Hacip, Yesi'de Hoca Ahmet Yesevi, Bakü'de Resulzade Fuzuli, Taşkent'te Alişir Nevai, Semerkant'ta Ali Kuşçu, Aşkabat'ta Mahdum Kulu, Preveze'de Barbaros Hayrettin idik, Prut'ta Baltacı Mehmet, Plevne'de Gazi Osman. İstanbul surlarında Ulubatlı Hasan, Malazgirt'te Sultan Alparslan, Balkanlarda Sadık Ahmet, Kırım'da İsmail Gaspıralı, Kıbrıs'ta Fazıl Küçük, Ankara'da, Sakarya'da, Dumlupınar'da Mustafa Kemal Atatürk idik. Çaresiz hastalar başında İbn Sina, Semerkant rasathanelerinde Uluğ Bey, Selimiye'nin minarelerinde Mimar Sinan. Bugün yine biz Astana'da Nursultan Nazarbayev'iz. Almatı'da Olcas Süleyman, Türkistan'da Rahman Kulu Berdibayız. Bişkek'te Asker Akabe Cengiz Aymatov'uz. Taşkent'te Erkin Yusuf. Aşkabat'ta Bahtiyar Vahapzade'yiz. Ankara'da Ali'yiz, Osman'ız, Kemal'iz. Kıbrıs'ta Rauf Denktaş, Balkanlar'da İlhami Emin Fahri Ali, Nikolay Babaoğlu ve Rahmi Ali'yiz. Dünyada Vehbi Koç, Sakıp Sabancı'yız. Kırım'da Gaspıralı'nın bugüne düşen gölgesi gibi Mustafa Cemiloğlu'yuz. Kısacası biz Oğuzuz, Kıpçakız, Karlukuz, Azeriyiz, Tatarız, Çuvaşız, SAKAYIZ. Tarihin bildiği ad ile Türk oğlu Türk'üz.